Beste çıktı. Life for Win yakalandı. Onu da indirmeye başarıyorlar. Ulti forma üstüne Oracle'da aradan çıkarlar.
Immo geldi şimdi.
Invoker kill aldı. Night Stalker'ı kesmeye başardılar. Sunstrike geldi. Pençe çıktı. Vurmaya devam ediyorlar. Pençe'ye bir right click daha gelir mi? Orada Aegis'i düşürmeye başardı Life for Win. Bırakmayacaklar. Swap geldi orada. Bakalım Tornado geliyor. Üstüne çıktı. Stun attı. Pençe'ye de.
Sujok gördü şimdi orada Vision'dan. Sujok canı çok fazla gitti.
Evet, ona giriyor.
Sunstrike başarılı.
Sunstrike. Oo. Yalnız Infest, Life for Win. Orada Blade Mail açtı. Swap geldi. Life for Win. Şimdi ulti formu. Tekrar başlayacak.
Osugi'nin çıkması lazım.
Dagger'la birlikte uzaklaştı ama stun da geldi.
Orada olduğunu Love çok köşelerde kaldı. Hemen odaklandılar.
Infest. Orada Oracle ulti geldi. Blade Mail'ı bastı. Rendentir yakalandı bir yandan da. Rendentir Linken'i patlattı diyebiliriz.
Singezmi Disruptor ultisinde kaldı.
Ama swap geliyor orada. Kusugin'den çok iyi pozisyon. Rendentir üstüne ulti.
Revo hiçbir şey basamamıştı Doom geldiği için şimdi ulti attı.
Life for Win. Life for Win. Şimdi döndü Penshi'ye vurmaya başladılar orada. Sunstrike geliyor. Yeter değil, bölüşüldü. Üstünde double kill kaldı Necroman'e. Penshi Wicked Six serisi. Tornado geldi orada.
Buyback Love'dan.
Life for Win. E M P geliyor. Stun gelecek mi bakalım Necroman'e. Necroman. True Sight var mı?
Love'ın ultisine otuz saniye.
Life for Win. Blade Mail'e bastı orada. Tek yedi Lifestealer Echo Saber'la birlikte ölmedi üstüne. Ulti formundan gelen Pozingezmi Necroman'ı zorlayacak. City'yi bastı. Shadow Blade yok. Atladı. Orada ulti üstüne armor kırıldı. Disruptor'dan çok güzel ulti M D L'yi aradan çıkarıyor.
Posingezmi orada kaldı.
Necroman. Üçü de Kinetic Field arasındaydı. Revo, Oracle ulti geldi.
Doom geldi gene Posingezmi'ye.
Infest Drone, Pozingezmi bu sefer ölecek.
Bu sefer ölecek.
Bu sefer ölecek. Kesmeyi başardılar. Life for Win. Arnet Toggle geldi ama yapacak bir şey yok. Ee, üstüne bakalım Dagger. Ona da Breath Fire attı. Dagger'latmadı. O da ölüyor. Buyback yok. Çünkü şeyden gelmişti o. Swap geldi.
Swap geldi Pençe'ye.
Kosugi üstüne Meteor.
Geç kaldılar biraz.
Ulti de geliyor Disruptor'dan.
Refresh geliyor şimdi.
Refresh geldi. Bir Meteor daha geliyor. Bir de Blast geldi. Devam edecekler mi bakalım. Alacrity de vardı. Döndü vurmaya devam ediyor. Tornado geldi efsane bir şekilde. Bir Sunstrike daha geliyor orada. Triple kill Posing.
Triple kill aldı.
Ezme Pençi vurmaya devam ediyor.
Posingezmi üstüne Abyssal.
Döndü vuruyor. Ultra kill Posing Ezme.
Ultra kill. M D L'yi kesmesi lazım.
Rampage acaba oyuna G G gelecek mi? Bakalım kovalıyor. Cold Snap mevcut.
Yine tutmadı Shackle.
Stun da başarılı değil. Morali iyicene bozulmuş durumda. Stun da geldi.
Evet, evet.
Swarm geliyor. Eul'la birlikte uçurdu. Revo üstüne telekinesis Pozingezmi bağlandı. M D L'yi kesebilecek mi bakalım. M D L kaçmaya çalışıyor. Pozingezmi ultisiyle birlikte uzaklaştı.
Love.
Life for Win'e döndüler.
Love slow yedi.
Life for Win'e de bir Swarm.
Buyback gelmişti Slardar'dan.
Sifon'dan sonra
Temple Run'ı bu şekilde oynamaya alışkınsınızdır. Ancak Samsung Gear V R'la kendinizi oyunun içinde bulacaksınız. Vay canına! Yıldızlara bakın. Bir saniye takacağım. Şimdi sadece yıldızlara bakmakla kalmıyor, yıldızların arasında uçuyorum. Vay canına! İşte buraya gitmek isterdim. Neden olmasın? Şimdi bambaşka bir dünyadayım. Muhtemelen kahramanlara hayranlık duyuyorsunuzdur. Ancak Samsung Gear V R sayesinde siz de kahraman olabilirsiniz.